Geçen
Sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olduğu için bir kampanya e, başlattık aslında. Kadınlarımız için bir güzellik yapalım dedik. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde e, sevgililer için biz askıda çiçek e, kampanyası başlatmıştık. Çiçek dağıtmıştık. Bu geleneğimizi de devam ettirelim dedik. E, Cumhuriyetimizin odak noktasında yer alan modern ve çağdaş günlere gelmemizde önemli roller oynayan kadınlarımız için e, askıda çiçek yine hazırladık. E, kadınlarımıza çiçek hediye ediyoruz, dağıtıyoruz. E, biz on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde başladık bunu ama bunu artık devam ettireceğiz. Biz yaptığımız on dört Şubat Sevgililer Günü kampanyasından yurt dışından hatta ve Türkiye'nin bazı farklı illerinden arayıp bize Instagram'dan ulaşıp para gönderen kişiler oldular. Onlara da biz tekrardan teşekkür ediyoruz. Ee, çiçek dağıtmamız için biz on dört Şubat'ta e, alıp o paralarla çiçek dağıttık ama bir kısmını da biz yine bugüne ayırdık. Ee, sağ olsun o gönderen kişilerin de şu anda e, içinde bir katkısı var.
Çiçekçi abimiz böyle bir kampanya düzenlemiş. Daha önceki kampanyalarından da yararlanmıştık, görmüştük. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü unutmadığı için kendisine teşekkür ediyoruz.
sekiz Mart için çiçek dağıtan abimiz için çok teşekkür ederiz. Bizi unutmadığı için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Onlar bir bakın. Hangisi çay, çaydanlık var mı diğeri mi? Aferin kızıma.
Öbür elimi de yapacağım.
Aferin kızıma. Tut, yapıştır bakalım bunu oraya. Yapıştır, sonra arkaya doğru kıvır, tamam mı? Şimdi arkaya kıvır. Arkaya doğru götür. Aferin. Aferin kızıma.
Elime dikenler batıyor.
Bırak babacığım buraya.
Ay, elime dikenler battı.
Aferin kızıma.
İmza alabiliyor muyuz buradan?
Tabii alabilirsiniz.
Bir tane imza alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir kampanya.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Güzel bir kampanya. Hayırlı işler dileriz. Güzel bir gün için bize de bir bilgi alalım.
Sağ olasın. Tabii alabilirsiniz. Zaten arkadaşlara dağıtmak için buraya koyduk.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Sağ olasınız.